Ne yapıyor lan bu?
Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emre Yılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S iki oynayacağız. Yanımda Akif abim var. Nasılsın abi?
Dankeschön. Seni sormalı.
İyiyim ben de. Nasıl geçecek sence bugün?
İyi diyelim diyorsun.
O zaman haritamıza geçelim.
Harika şöyle.
Evet arkadaşlar, ilk haritamız Inferno Yoldaş modundayız. Eğer beğenirseniz arkadaşlar videolarımızı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdik.
Şimdi nasıl bir yol yapacağız abi? Bas longa bas ya.
Long geldi.
Oo iyi de. Lan ne yapıyor lan bu? Lan nasıl öldün lan ona?
Aa,
Vallahi pes.
adam, adam ses kasmadı. Ben hareket ettim ama ne yapayım?
Ya fındığım niye böyle şeyler yapıyorsun? İlk elin günü almaz neyse.
Vallahi hiç beklemiyordum. Sıktım ama gel gör ki.
Geçti bir tanesi burada. Nerede? Pitte mi?
Gel gel. Nice. Sen burada kal. Biraz daha yaklaş. Biraz daha. Biraz daha. At şu yani silahı bana ver. bir iki üç.
Yürüyeyim mi long'dan, ne dersin?
Yürü, yürü longa. Nice. Gel yürü. Long adam.
Bitti mi?
Evet, pitte.
Bekle. Oraya bir flash açıyorum.
Bekle.
Geldi sağ.
Oha. Ya, geldi geldi. Sağda. Ev sağ ev sağ ev. Heh. Evet. Orada kal.
Buradan çıkacak.
Olabilir. Arkadan gelebilir. Tamam, arkaya bak artık. Nice. Sağ eline.
Eve girdi. Yat aşağı oğlum.
Eve mi girdi?
E, öldürdüm onu yani. Buradaki ev ya.
Kal orada.
Çok iyi. Short.
Yürü sen.
Dur bir kör oldum.
Yürü.
Flash atacak mı bana?
Flash atıyorum. Attı. Pitte adam.
Bekle, acele etme. Bak. Ay ananı satayım. Bombayla öldüm ya.
Al bombayı. Devam et.
Info olacağım sana.
Pitte adam. Ölme. Gel. Evde adam.
Küçük evde. Kuruyorum ben.
Yat oğlum aşağı.
Flash'ım bende, devam et sen.
Ay ananı gel. Evet arkadaşlar C T'yiz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz? Şarapların oraya mı?
Hı hı.
Ne içersin?
Geldiler. Bekle. Bekle. Hiç gösterme. Kal orada. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Bekle.
Sen de? Ulan Ako. Ya Ako yapma be.
Ya. Ama bu hep de evde beni vuruyor ya şerefsiz.
İyi git bakalım, ben de buradayım. Dur. Long gelecek galiba.
Bekle.
Long. İkisi de long.
Tamam bekle.
Bir flash açıyorum. Orası diye.
Nerede öldü lan? Öl bana.
İsminizi bilmiyorum, kusura bakmayın da yani. Bokunuzu yiyeyim abi.
Ben long'dayım ya. Sen git.
Orada bekle. Orada geliyor.
Ya o.
Var.
Bir burası.
Long yok, ev gelebilir.
Ya ibinlenin şerefsizin doğurduğu ya.
Ya öldü boşuna ya. Long'da adam geliyor. Yapmamız lazım.
Hadi bismillah. Eve gidiyorum ben bir ya.
Ha, buraya geç, buraya az daha geri git.
Short geldi.
Ya anan. Ya.
Adam headshot diyor direkt.
Ay.
Ay seni babana müjdeleyene sokayım.
Ses bombasına gittim ya.
Flash al, flash al, bir tane bana ver flash'ı. Ya anam o da eğimde var ya, hep headshot atıyor, push ne oldu ya. Bir yeri alamadık anasını ya. Yerini bilmiyorum nerede olduğunu. Orada yok çünkü. Ev olabilir, dikkat et. Gir evin içine. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Evden devam et. Sakın mermi değiştirme ha. Sakin ol.
Haydi be. Sağlık olsun chat. Kötü kaybettik ama sıkıntı yok. Alacağız bundan sonraki elleri inşallah. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne yapıyor lan bu? Yat oğlum aşağı.